Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle lokanta usulü acılı sos yapacağız. Şu şekilde 3-4 tane domatesim, 3-4 tane sarımsağım, 2 tane soğanım, birer tane kırmızı ve yeşil biberim var. Şu şekilde güzelce onları robotumdan geçirdim. Şöyle karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Sizlere de göstereyim. Baharat olarak kimyon, karabiber, kırmızı toz biber şu kullandım. Şöyle biraz domates salçası ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağım var. Şöyle baharatımı ekliyorum. Nanem de var. Güzelce bir karıştırıyorum. Malzemeleri robottan geçirdikten sonra yarım saat, bir saat kadar suyunu bırakması için süzgeçte bekletiyoruz. Şu şekilde salçamı da güzelce karıştırıyorum. Şöyle süzgecimden sonra güzelce süzdükten sonra güzelce bir karıştırıyorum malzemelerimi. Şöyle artık hazır. Biraz maydanoz katıyorum ben. 2 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi katarsanız çok daha lezzetli olacaktır. Şöyle tekrardan güzelce karıştırıyorum. Şu şekilde sosum hazır. Sizler de yemeklerin yanında güzelce kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.